Herkese merhabalar, ben Rastomanik. Oyunlar herkes için farklı anlamlar ifade eden temelde eğlence ürünleridir. Ama bazılarımız var ki bu eğlence ürünlerini hırsa dönüştürüp başarı elde etmeyi hedeflemişler. Şimdi sizlerle kırılması çok zor olan kayıtlara geçmiş 9 oyun rekoruna bir göz atalım. Bir hardcore oyuncu neredeyse imkansız olan görevi üstlenip Mega Man X, X2 ve X3 oyunlarını bir gamepad ile 3 oyunu da aynı anda kontrol ederek bitirmeyi başarmış. 3 oyunun da tamamını aynı anda sadece 43 dakika 51 saniyede bitiren oyuncu öyle bir rekor oluşturmuş ki üstüne deneyen bile olmamış. Oyunları teker teker çok daha kısa sürelerde bitirenler olmuş ama üçünü aynı anda oynamak çok büyük bir başarı. Darbian kendini Super Mario oyununu en hızlı şekilde bitirmeye adamış bir oyuncu. Sadece 4 dakika 56 saniyede oyunu bitirmeyi başarmış. Hepsi bu da değil. Yapılmış en yakın skor 4 dakika 57 saniye ile yine kendisine ait. Yıllarca pratik yapıp kendi rekorlarını aşmaya çalışmış ve bunu da başarmış. Eğer bir gün bu rekor kırılırsa büyük ihtimalle yine kendisi kıracaktır. Bir oturuşta Call of Duty'yi en fazla kaç saat oynarsınız? Avustralya'da yaşayan Okan Kaya tam 135 saat boyunca oynayarak Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Daha önce Diablo 3 rekor denemesi sırasında yaşanan ölüm sebebiyle saat başı verilmesi gereken 10 dakika mola kuralına uyarak 135 saat Call of Duty oynayan Türk asıllı Okan Kaya, dünyanın en uzun süre aralıksız oyun oynayan insanı olarak Guinness Rekorlar kitabına geçti. Hepimizin bildiği gibi Dark Souls zor bir oyun. Hem de standart kontrolcülerle, yani gamepad'le, klavye, mouse'la falan oynarken bile çok zor. Peki bu oyunu 9 farklı kontrolcüyle oynadığınızı bir düşünsenize. Mart 2016'da Kanadalı oyuncu Benjamin Gwynn bunu başarmış. 9 farklı kontrolcüyle bu oyunu bitirmiş. Guitar Hero'da kullanılan gitarla, drum pad'lerle, dans halısıyla, çeşit çeşit aksesuarla bunu yapmış. İnsanüstü başarı ve oyunculuk örneği olan bu durum Guinness Rekorlar kitabına da girmiş ve Benjamin Gwynn kırılması neredeyse imkansız rekor sahipleri arasına adını yazdırmış. Dünyanın en kötü oyunu olarak da kayıtlara geçen E.T., insanlarda en kötü oyunda en iyi skora ulaşma hırsını ateşlemiş. Glenn Case isimli bir oyuncu dünyanın en kötü oyununda 1.058.399 puan toplamış ve hırslı bir oyuncunun iyi bir oyuna ihtiyacı olmadığını da kanıtlamış. Victor De Leon 2005 yılında sadece 7 yaşındayken büyük bir e-spor ligi ile anlaşma imzaladı ve bu onu dünyadaki en genç profesyonel oyuncu olarak kayıtlara geçirdi. Ama hepsi bu değil. Victor 4 yaşındayken New York'ta düzenlenen bir Halo turnuvasına da katılıp orada da başarı elde etti. Victor hala en genç profesyonel oyuncu unvanını elinde tutuyor.
En yüksek Tetris skoru olan 999.999 puanı görmenin mümkün olması tam 207 farklı özel durumun yaşanmasına bağlı. New Yorklu oyuncu Matthew Buko bu skora sahip olan tek kişi ve bu başarı hikayesi Ecstasy of Order isimli filme de konu olarak belgelenmiş. İzlemek isterseniz film hala internette mevcut. 2014 yılında bir oyuncu Britanya tarafından yayınlanan güncellenmiş ve ayrıntılı Britanya haritasını Minecraft oyununda çevresindeki adalar dahil tamamen modellemiş. Bu büyük harita için toplam 83 milyar blok ve 86.500 kare alan kullanılmış. Bu Minecraft oyunu için Dünya Rekorları kitabına geçmiş olan çılgın rekorlardan sadece biri. David Race, Pac-Man oyununda alınabilecek olan en yüksek skorun sahibi. 3.333.360 puanla 225. seviyeye ulaştıktan sonra oyun bozulmaya ve teknolojik sınırlara zorlanmaya başlamış. Oyunu bitiren ilk kişi olmamasına rağmen 3 saat 33 dakikada en hızlı bitiren kişi olmayı başarmış. Çılgın insanlar, çılgın denemeler ve sınırları aşma isteği her alanda olduğu gibi oyunlarda da tetiklenen bir durum. Bugün değindiğimiz 9 örnek gibi daha yüzlerce örnek var. Peki siz hiç kendi rekorunuzu kırmak için çabaladınız mı? Çabaladıysanız bu hangi oyundu ve rekorunuz neydi? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Haftanın 6 günü Twitch'te yaptığımız canlı yayınlara katılmak için Twitch kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, sağlıklı günler dilerim.
Rastomanik.